Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımın çok istediği miniş videosu çekmek istedik. Biz de yani L P S, L, miniş L P S'de şeyi düşündüm. Her minişin her ayrıntısına kadar, her şeyine kadar, sevdiği şeyleri, sevmediği şeyleri, yapmak sevdiği şeyleri ve ayrıntılarına kadar her şeyi anlatacağız. Sonra gene, gene video çekeceğiz bugün. Bu sefer de minişlerle olacak. Ee, kanka, püh senin diyeceğine ne yapayım ben? Söylemeyecektik onu, sürpriz olacaktı. Ya pardon kanka ya, ağzımdan kaçtı. Neyse sorun değil. Biz devam edelim ve ilk önce kimden başlıyorduk kanka? İyi be, benden olsun. Evet, benim adım Pompon. Uzun kulaklı bir tavşanım ve benim en sevdiğim şey kış, kış mevsimidir. Bu yüzden de kış yiyecekleri ve kış sebzelerini çok seviyorum. Sevmediğim şey ise yaz mevsimidir. Ve şu an biz sonbahardayız ama gerçi yazmış gibi. Yani evi, ev soğuk ama dışarı bir çıktınız güneşin altında sanki fırına girmişsiniz gibi oluyorsunuz. Evet. Ve şöyle mavi gözlü güzel bir tavşanım. Tabii rengim birazcık daha açık rengim ama açık ama siz koyu görüyorsunuz. Nedense telefon tam renginde göstermiyor. Benimki krem gibi. Birazcık krem rengi eklenmiş sanki bu maviye yani. Hmm, çok da yakışıklıyım. Yakışıklı mı? Güzel diyecek. Neyse hadi bir sonraki minişimize geçelim. Evet, merhabalar arkadaşlar. Benim adım Pofuduk. Ee, ve ben mor ve beyaz renkliyim. Evet, şuramda gördünüz mü bilmiyorum, bir kalp var. Niye bu kadar kirliyim derseniz arkadaşlar, Elif Ülkü beni şey miniş L P S beni kumda oynadı. Ve bu yüzden de bu yüzden de şey ıı, yıkadı eve gelince tabii ki, ama sabunla da yıkadı, normal suyla da, ama geçmedi maalesef ki. Ve hala da geçmedi. Neyse. Şu anda da bir şey var, onu çözemedik, nereden geliyor diye bilmiyoruz. Ben de çözemedim nereden ge- geldiğini de. Neyse. Evet, böyle de şu arkada L P S yazısı var. Arkası daha kirliymiş. Keşke göstermeseymişim.
Sıradaki minişimize geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, beni hatırlıyor musunuz Boğa? Evet, Boğa. Neyse, size en nazik sesimle konuşmaya çalışacağım. Merhabalar arkadaşlar. Benim adım Boğa. Sarı renkte, ay pardon turuncu renkte. Tabii siz beni bayağı bir koyu görüyorsunuz. Ama normalde çok açığım. Açığım. Acığım ne demek, ne alaka? Mavi gözlerim. Ve şurada da şimşek işareti olan bir yer. Şu arkamda böyle. Evet, sıradaki minişimize geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, başlangıç yapmışlardı, duydum da unuttum, neyse. Evet, ben miniş değilim. Ama miniş L P S, miniş L P S beni minişe acayip benzettiği için aldı. Kardeş beni kırmayıp kardeşimi de aldı tabii. Neyse, önce kendimi tanıtayım, sonra kardeşimi de tanıtayım. Boynuzum var ve simli. Ortada böyle kalbim var, gözüküyor ve simli. Ve mavi gözlü böyle küçük kanatlarım var. L P S yazısı yok çünkü, ay pardon arkadaşlar. Çünkü söylediğim gibi ben bir miniş değilim. Sıradaki minişimize geçelim. Yani benim kardeşim. Miniş de değil aslında. Adımız da onu bile bilmiyorum yani. He, ım, miniş L P S'nin koyduğu adı biliyorum da bizim markamızın adını onu bilmiyorum, neyse. Merhaba arkadaşlar. Ee, ya uf, kardeşim ismini söylemeyi unutmuş. Çok pardon arkadaşlar. Benim adım Morsim. Morsim. Mor da deniliyor, sim de deniliyor. Tamam kes. Tamam kes. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mavisim. Yine kardeşim gibi böyle boynuzumda şey var. Ama sim var. Buramda da kalp var. Onda da gene sim var. Pembe mi? Evet, pembe. Açık pembe. Renk de ve arkamda böyle yine kanadım var. Evet, ben de bir miniş değilim. Minişe benziyorum sadece. Neyse, bay bay.
Duralım. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Biraz bulmakta zorlandım da. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım... Benim adım... Neydi ya benim adım? Ha, Tüylüydü, Tüylüydü. O kadar miniş var ki adları nasıl hatırlayayım bilemiyorum yani. Arkadaşlar nasıl hatırlayayım, nasıl? Neyse tamam, ben mavi göz gözlüyüm. Ar buramda kalp var. Arkamda böyle. Ay çok pardon arkadaşlar. Bugün sakarlığım tuttu herhalde. Sıradaki minişimize geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Beni tanımıyor olabilirsiniz. Ben Miniş L P S'nin yeni yeni şeyiyim, minişiyim. Gerçi benimle bir video çekti mi bilmiyorum ama neyse, önemli değil. Evet, kendimi tanıtayım. Benim adım Kürklü. Mavi gözlü, şuramda kürk olan, arkamda böyle. Bir sonraki minişimize geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Beni de hiç Miniş L P S'nin videolarında görmemiş olabilirsiniz. Çünkü ben de yeni yeni minişiyim. Benim adım Saçaklı arkadaşlar. Pek kendimle uyumlu olmayabilir ama neyse. Diken koysam daha iyi olurmuş ama diken diye bir minişim vardı. Onu da göstereceğim birazdan. Peki evet, kırmızı yok yok kırmızı değil, kahverengi gözlü. Şey sarı gagalı, sarı ayaklı, arkamda böyle. Bir sonraki minişimize geçelim. Size en son harika bir miniş göstereceğim arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bence beni görmüşsünüzdür videolarımın arasında. Neyse. Evet, hemen geçelim. Mor gözlüyüm. Adım Yumi bu arada. Adım Yumi, evet. Arkam böyle. Bir kertenkeleyim. Babam kurbağa demişti ama neyse. Bir sonraki minişimize geçelim. Adım Yumi ha. Yumi. Unutmayın ha. Unutmayın ha. Unutmayın ha. Unutmayın ha. Sizi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, gerçek minişlerimiz bitti. Ama minişlerimiz bitti mi? Hayır. Ee, şey, şimdi sahte minişlerimize. Eski, Türkiye'den bilirsiniz ki minişler gitmişti arkadaşlar. Geri geldiklerinde ben bu kadarını alabildim. Da, devamını da alırım bence ve aldığımı da size çekerim diye düşünüyorum. Neyse, şimdi eski miniş yani sahte minişlere geçelim. Hadi bakalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Miniş L P S'nin ilk minişiyim. Benim ikizim var ve o çok tatlı biridir. Tamam. Benim adım Pamuk ve pembe gözlü. Arkamda L P S yazısı yok çünkü söylediğimiz için biz sahte minişiz. Kafamızda zaten oynamadığına göre. Ama L P S miniş bizi çok sever. Bir sonraki minişimize geçelim, yani benim ikizime. Hemen geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Pamuk, Pamuk'un Pamuk'un ikizi Süslü. Ve hemen kendimi tanıtayım. Kulaklarımda kalp var. Gözüm mavi renk ve arkamda böyle. Ayaklarım böyle çünkü beni de çamurda sürdü. Sürdü derken oynattı. Ama videosunu çekmeden arkadaşıyla. Öptüm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ceyla. Yeşil gözlü, tabii bana fıstık gözlü Ceyla diyorlar da. Neyse, önemli değil. Arkam böyle. Bir sonraki minişimize, yani benim yani benim benim aşık oldum. Benim sevdiğim çocuğa geçiyoruz. Arkadaşlar ona gizli gizli aşığım ama söylemeyin. Bak yorumlara yazarsanız sizi gebertirim. Ve YouTube'da bırakırım. Bırakırım. Doğrusu ben YouTube değilim de L P S miniş YouTube. Miniş L P S işte. Karıştırıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve o kızın kesinlikle benden benden hoşlandığını fark ettim. Ve hiç önemli değil. Neyse, kendimi tanıtayım. Ben mavi gözlü, bir de yeşil var arasında. Arkamda böyle sarı saçlı bir domuzum işte. Bir sonraki minişe geçelim. Merhaba, benim adım Prenses. Sadece adlarımızı mı söylesek? Ad ve göz rengi. Im, a, gözüm yeşil, koyu yeşil renk. Bir sonraki minişimize geçelim. Yoksa böyle bitmeyecek arkadaşlar. O kadar çok minişim var ki anlat anlat bitmiyor ya. Merhaba, benim adım Diken. Ben prensesin kardeşiyim. Neyse, ım, ı, ı, yeşil gözlüyüm. Bir sonraki minişimize geçelim. Merhaba, benim adım Tatlış ve ben kırmızı gözlüyüm. Kırmızı mıdır bilmem ne ama bence açık kırmızı. Bir sonraki minişimize geçelim. Merhaba, ben Tatlış'ın ikizi Minnoş ve açık mavi renk, renkte bir gözüm var. Bir sonraki minişe geçelim.
Merhaba, benim adım Kurdele. Ve gözüm koyu yeşil renk. Bir sonraki minişimize, yani benim kardeşime geçelim. Merhaba, ben Çılgın. Kurdele'nin kardeşiyim. Ve çok çılgınım. Evet, göz rengim yeşil, mavi ve yeşil. Evet, bir sonraki minişimize geçelim. Uf kardeşim, beni rezil ettin. Ne yapayım? Merhaba, benim adım Ceviz. Ve cevizleri çok severim çünkü adım zaten Ceviz. Ve göz rengim göz rengim mavi arkadaşlar. Koyu mavi var, bir de açık mavi var. Bir sonraki minişimize geçelim. Merhaba, benim adım Kurabiye. Ben mavi gözlüyüm. <laughs> Bir sonraki minişimize geçelim. Ona kolay gelsin. Kameranın önünde konuşmak çok zor ve utanç verici. Merhaba, benim adım Çay. Bana kolay gelsin denilmez çünkü ben her şeyi yaparım. Ve açık mavi ve koyu mavi gözlüyüm. Bir sonraki minişimize geçelim. Merhaba, benim adım Kahve ve açık mavi ve koyu mavi gözlüyüm. Vay canına, ne kadar açık mavi ve koyu gözlü. Ne kadar mavi ve koyu, açık mavi ve koyu mavi gözlü miniş varmış. Bir sonraki minişimize geçelim. Merhaba, benim adım Pembiş. Ben yine aynı açık açık mavi ve koyu mavi gözlüyüm. Bir sonraki minişimize geçelim. Merhaba, benim adım Bilgin. Ben koyu, ay pardon, açık mavi ile mor renk gözlüyüm. Bir sonraki minişimize geçelim. Bu arada adım, adım Bilgin ve ben de Bilgin'im. Merhaba, benim adım Bunny. Ben fıstık yeşili bir de koyu yeşil renginde bir, bir tavşanım. Bir sonraki minişimize geçelim. Merhaba arkadaşlar, benim adım Morlo. Ben mavi ve mor renkli gözlüyüm. Bir sonraki minişimize, son min, yani son minişimize geçelim. O da benim ikizim. Merhaba, ben Tatlış ve ben koyu mavi ve açık mavi gözlüyüm. Şey, ben son minişiyim. <laughs> Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videomuz için bizi takip etmeyi unutmayın. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Benim çünkü çok az takipçim var. Lütfen like atıp abone olun. Hmm. Sizi çok seviyorum. Bunu asla unutmayın. Bye bye.